Merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte bilgisayarımızda bulunan programlara yeni yazı tipleri, fontlar nasıl ekleyebiliriz onu göreceğiz. Bunun için internete ihtiyacımız var. İnternete gittikten sonra ben buraya font stilleri yazıyorum. Burada birçok site açılıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakalım. Hatta şunu da silelim. Şu var mesela, şu var. Bir sürü site var. Burada istediğiniz siteleri bulup indirebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Şu site var. Şurası var. Şu var. Yani çoğu siteden de indirebilirsiniz yazı tiplerini. Yeter ki arama yapın. Google'da bir sürü site var. Burada örneğin mesela bakayım, örnek olsun. Şunu mesela indireyim. Burada download diyorum. Zaten bedava olduğu yazıyor. %100 bedava diye. Download dedim. Bir zip dosyasını indiriyor. Bunu zip dosyasını açıyorum. Şöyle burada iki tane uzantılı vermiş. Şöyle birini getirdim. Yazıyı yüklemenin iki yöntemi var. Birincisi bunun içine tıklıyorum. Buraya tıkladığımda yükle diyebilirim. Veya başlat menüsüne geliyorum. Yazı tipi dediğimde yazı tipi ayarları seçeneğine tıklıyorum. Buraya bu yazı stilini sürükleyip bırakabilirim de. Böylelikle de yükleyebilir. Veya dediğim gibi buraya tıkladıktan sonra yükle dediğimde de yükler. Şu an yükledi mesela. Bakın şurada da ekledi aynı yazı tipini. Bir deneyelim mesela Word'de deneyelim. Bu Word'e ekler, Microsoft Office'in bütün programlarını ekler, Premiere'e ekler, After Effects'e ekler. Aklınıza gelebilecek bütün programlara, yüklediğiniz bütün programlara bunu yüklemiş olur. Örneğin ismini yazdım. Şöyle yazı tipi asi örneği de bakalım. Evet, şuydu. Şunu artık şöyle seçelim. Böylelikle de yüklemiş olduk. Böyle fontunu büyüteyim tekrar. Böyle yüklemiş olduk. Peki bunu nasıl kaldırırız? Yine yazı tipi diye arama yaparsak başlattım.
Burada eklemiş olduğum yazı tipi buydu zaten. Tıklıyorum üstüne. Kaldır seçeneği geliyor. Kaldıra tıkladığımda tekrar kaldır diyorum. Artık yazı tipini kaldırdı. Gördüğünüz gibi burada da zaten yine o yazı tipini kaldırdığı için Word'de de kaldırmış oldu. Bu şekilde yazı tipi ekleyip kaldırabiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere.